Yekdâhi babayım dalın kırıldı.
Merhaba arkadaşlar. Hepinize saygı, sevgi, selam, hürmetler. Şu anda ekranda biraz cemalim kara görünüyor. O da günün, güneşin artık tarihe karıştığı bir gündeyiz. Almanya'da artık yağmur başladı mı gerisini Almanya'da yaşayanlar çok iyi bilir. Dakikamız var, <laughs> saniyemiz meçhul. Yağmurlu bir havadayız. Sabahtan beri gök bir yere iniyor, bir de birkaç sefer yukarı çıkıyor. Hikmetine kimsenin de aklı sırrı ermiyor. Ben de şu anda dünküne ya da evvelki günkü videolardakine göre daha farklı giyindim. Hatta kapşonum bile burada. Her an kafama çekebilirim. Karşıda yine bir itfaiye aracı gördüm. Oraya doğru bu sefer inatla yürüyorum. Bakalım neler çıkacak karşınıza. Yekdâhi TV'de herkese saygı, sevgi, hürmetler sunarken Yekdâhi TV'de kalmayı ihmal etmiyorsunuz. Bildirim sesini açıp beğeni atmayı da artık size bırakıyorum. Daha bir şey demiyorum. Gideyim mi? Aa, bir saniye. Evet güzel dostlar, güzel Yekdâhi TV izleyici canlar. Hava çok kötü. Gerçekten böyle giyinmek zorunda kaldım. Ha, şurada biraz açıklık kalmış ama sorun değil. Onu da kapatırım. Bugün bir haber izledim. İzleyince ben de şok oldum. Acaba dedim. Acaba ben de mi dokundum ona? Çünkü ben her <laughs> biraz kaba konuşacağım, tabir farklı olacak ama her ota boka dokunan birisiyim. Tabiatta ne görürsem sevmeye çalışıyorum. Aslında demek ki doğru değilmiş diyorum. Şimdi bazı kedilerin, köpeklerin burun uçlarında biliyorsunuz maskesinin haricinde burunlarının uçları böyle ağız kısmıyla çok hassas olan bir yerdir ve renk farklılıkları vardır. Kimisi siyah, kahverengi, kimisi de böyle bizim vücudumuzdaki ten rengi gibidir. Bunlar genelde biliyorsunuz <laughs> herkesin malumu burnunu sağa sola sokarak yürürler dışarıda gezerken. Ayı pençesi denen bir ot var. Duydunuz mu bilmiyorum. Ayı pençesi Türkçesi ama. Ayı pençesi. Ona her kim Kıyamet kopuyor yukarıda. Yukarıda kavgalar, savaşlar başladı. Evet, ayı pençesi denilen bitkiye her hangi canlı dokunursa dokansın vücudunda kesinlikle bir daha iyileşmeyecek şekilde yaralar vücuda geliyor. Hangi doktora tabibe giderseniz gidin çaresi biraz zor. O ayı pençesi denilen bitkiler bazen insan göbeğine kadar yüksekliği vardır. Bazıları bazı yerde, tabi yerine göre insan boyuna kadar oluyor. Bazıları da insan boyunu böyle geçiyor. Normal bitki, yani renk işte böyle yeşil, ince bir sap, şu kurumuş saptan örnek vereyim. Şöyle ince bir sap görüyorsunuz. Biraz evvelki örnek gösterdiğim boyutlarda oluyor. Üzerinde de, dallarında da top top beyaz çiçekler oluşuyor. Zaten insanı da kandıran o ya. Bir nevi de ona şeytan bitkisi diyorlar Almanya'da. Çünkü kandırıyor insanları. İnsanları kandırınca insanlar da ona ne yapıyor? Dokunmak zorunda kalıyor. Sevmek zorunda kalıyor. Ha bazını da kesip götürüp evde kurutup bir köşede süs olarak kullanmak zorunda kalıyor. Ama aslında yanlış bilgi. Yanlış bir fikir. Yanlış bir birikim. Onun için ne yapıyoruz? Ayı pençesi denilen o bitkilerden uzak ve uzak duruyoruz. Şu anda bugünkü çekimlerim pek hoş değil. Hah, böyle. Hep böyle mi yürüyeyim ben? Size net görünmek için. Böyle yürüyeyim o zaman. Onlardan uzak durun. Acaba diyorum ben de mi zamanında ona dokundum? Çünkü ben tabiatta ne görürsem dokunuyorum, elliyorum, seviyorum. Yeri geliyor avuç avuç su götürüp veriyorum. Acaba diyorum benim bu elimdeki yaralar zedef değil de onlardan mı bana zarar oldu? Çünkü çaresi yok ona dokunanın. Ha, öldürüyor mu? Öldürmüyor ama iz bırakıyor. Onun için dikkatli olun arkadaşlar. O ayı pençesi denilen bitkileri gördüğünüz zaman uzak durmanızı tercih ederim. Hava bugün çok kötü. İyi çekim yapamayacağız. Fakat benim amacım ne biliyor musunuz? Bakın. Görüyorsunuz. Benim amacım ona doğru yürümek. Aramızda bayağı mesafe var. Üstündeki kasayı yere indiriyor. Aslan itfaiyecilerim vallahi yere indiriyor. Görüyorsunuz.
Atemschutz, Atemschutz yani solunum cihazları var galiba bu arada. Tabii yine bir yaşamla ilgili. Ama olsun, ben yanına kadar bir gideyim bakalım ne olacak. Evet, onu diyecektim. İşte o ayı pençesi denilen bitki her yerde mevcut. Hayvanlar da burunlarını genelde yerde sürüyerek gittikleri için onlara ister istemez dokunuyorlar ve burun uçlarında renk açıklığı, yanıklar oluşuyor. Ve bir daha da o yanıklar gitmiyor. Onun için çok dikkat etmek lazım insanların da hayvan. Ay, şunun gelişine bak. Bir tane burada bir bebek var. Sie haben wirklich einen schönen Hund.
Ja.
So klein, aber das ist normalerweise Lassie Sorten, ne?
Nein, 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 das ist ein kleiner Sheltie.
Darf ich, darf ich?
Ja, können.
Jetzt. Was für eine Schönheit bist du. Wie alt ist er denn jetzt?
11.
11?
Und sie ist gekommen in unseren Haushalt mit 10 Wochen.
Ah, nee.
Doch.
Dann wünsche ich Ihnen viel Spaß mit dem kleinen Engelchen. <laughs> Okay, tschüss. Arkadaşlar, video çekiminde yine ansızın çıktım dışarıya. Çünkü bilinçli çıksam farklı olacaktı. Araç gereçlerimi alacaktım. Çoktan beri de yanıma almıyorum. Ağırlık yapıyor diye. Kollarımın ağrısından onu taşıyamıyorum. Ama tabii konu ciddi olduğu zaman da yanıma alıyorum şu anda ama almadım. Bazen böyle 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 çekimler oluyor. Kusura bakmayın. O da elimin ağırlığa karşı hassasiyetini yitirdiğine oluyor artık. Kusura bakmıyorsunuz, beni bağışlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ayı pençesi o bitkinin adı. Hani ayıların pençesi biliyorsunuz vurduğu zaman bayağı derin ve büyük izler açar. İnsan bedenine de denk geldiği zaman bir ayı pençesi izi kesinlikle gitmez. O çiçeklere de o isimler, <laughs> o bitkilere de o isimler. Yani her bitkiye aslında verilen isimler havadan sudan boşu boşuna verilmemiştir. Ayı pençesi denilen bitkiye dokunma, yani sarılıp öpmeniz değil de dokunmanız yetiyor zaten. O sizi alır, farklı bir yerlere götürür. Bu ekranda görmüş olduğunuz itfaiye aracı, arkadaşlara sordum yeni bir araç mı dedim, kaldığım şehrin itfaiyesine katıldı. Yok dedi, bu bizde epeyden beri var ama dedi kontrol yapıyoruz. Neler çalışıyor, neler çalışmıyor diye. Haklılar da. Bu araç üstündeki kasa yere iniyor. İndirdikleri zaman yere bırakıp gidiyorlar. Tabii yangın olan yerin yakınlarına konuyor bunlar. Çünkü yangında işte ateşten çıkan dumandan zehirlenme olaylarıyla karşı karşıya kalan insanlara orada temiz bir havayı teneffüs ettirerek onların yaşamını tekrardan sağlamaya çalışıyorlar.
Lafın sonunda biraz pekiştiriyorum ha, ama bilinçli değil. Çünkü cümleyi bitirene kadar nefessiz kalıyorum. Herhalde benim de o araca bir ihtiyacım olacak diye düşünüyorum. Fakat tabii böyle araçlara illaki ihtiyaçları var ki o araçlar firmalara sipariş verilerek yapılmış ve itfaiyeler tarafından da alınmış. Çok da güzel, benim hoşuma gitti. Fazla detaylı çekemedim tabii yakından çünkü sormadım çekebilir miyim diye. Ben de rızasız hiçbir şeyi yapmak istemiyorum. Nasıl bir yapıya sahipsem <laughs> ben de anlamadım onu ama olsun, olsun. Arkadaşlar çok çok rüzgarlı bugün bu havalar. Biraz evvel tabii gökyüzünde kıyametler koptu, gürültüler, gürültüler. Dedim ya yukarıda kavga yapıyorlar. <laughs> Onun da yansıması bize kadar ulaşıyor. Şaka şaka. Bizim o kadar aklımız ermiyor. Yerin altıyla yerin üstüne. Biz sadece orta zeminde sürünmüyoruz da iki ayakla yürümeye çalışıp yaşam mücadelesi vermeye gayret gösteriyoruz. Ama çok soğuk. Gerçekten böyle giyindim. Yani bu cekette anam sağ olsun. Anamın hediyesi. Ana, insanın anası bir başka ya. Ellerinden öpüyorum. Kendisi şu anda Türkiye'de tatilde. İnşallah sağ selim gitti. Sağ selim de gelir. Vallahi rüzgarı müzgarı bırak. Herhalde birisi sağımdan solumdan atış yapsa kurşun geçmez diye düşünüyorum. Çünkü içinde şu anda yaka paça açık olduğum halde şu misali. Hatta fermuarı bile çekmedim. Bakın böyle sadece çıt çıtları ilikledim. Ama terledim. Vallahi terledim. Evet, yine itfaiyemizin yanından geçiyoruz. Frechen itfaiyesine ait bir araç. Çok güzel bir araç. Zaten üstünde yazıyor Atemschutz diye. Ama mükemmel. Mükemmel. Ben şimdi buradan yürüyorum aşağıya. Oradan ya sağa giderim ya sola giderim. Yolun bittiği yerden, daire trafiğinin olduğu yerden sağa gidersem şehir merkezine, sola gidersem sol, sağ, he, sola gidersem oturduğum eve doğru giderim. Fakat sağa gidersem berbat. Niye berbat? Bugün 3 kere aşağı yürüdüm şehire. 2,5 kilometre, yani 2 kilometre 1950 metre evden şehrin merkezi. <laughs> Artı geri yukarı çıktım. Yoruldum bayağı. Otobüse de binmek istemedim. Çünkü saat, hatta istemeyi bırakın bir tarafa koyun. Saatleri denk getiremedim. Çünkü <laughs> vakitli vakitsiz çıktığım için öyle gerekti. Ama bir daha da gider miyim aşağıya doğru? Gidebilirim de.
Gidemem de. Şimdi o ayı pençesine benzer bitkilere burada ben size göstermek istiyorum da. Ya bugün nereden o haberi gördüm, nereden aklıma geldi onu konuşmak, onu sizinle paylaşmak bilmiyorum. Bak yine kolum aşağı düşüyor. Aslında ki elimdeki aletin ağırlığı belki de 200 gram ya da 180 gram var yok diyeyim ama ona belli bir zaman sonra kolum artık güç sağlayamıyor havada aynı pozisyonda tutmak için. Ufaktan bir yere böyle hop eğiliyor ve farkına vardım, ben geri kaldırıyorum. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Siz yine beğeni yapmayı unutmayın ha. Siz beğeni yaparsanız artı çoğalırsak, artı çoğalmaktan amaç ne biliyor musunuz? YouTube sayfamda 1000 kişiyi bulursak zaten ben artık böyle kollarımda mollarımda cihaz taşımayacağım çekim yapmak için. Direkt ben sistemimle yola çıkacağım. Onun da size videolarını göstereceğim. Ne ile çekim yaptığımı, hangi cihazların üstünde olduğunu, hangi ses alıcı mikrofonların var olduğunu göstereceğim. Yoruldum. Vallahi yoruldum ha, kusura bakmayın arkadaşlar. Ya güllük gülistanlık güneşlik havaları kaybettik. Şimdi geldik soğuk havalarla savaşmaya. Şu karşımda görünen köyün merkezi. Bakın bir göstereyim. Gidiyorum. Şu hastane zaten. Bizim oturduğumuz köyün meşhur hastanesi. Şu karşıda gözüken Köln merkez. Televizyon kulesi. Televizyon kulesinin hemen yakınında, çok da yakınında, öyle tahmin ediyorum Almanya'nın en büyük <laughs> camilerinden birisi var. İnsanların inançlarının gereği ibadetini yaptığı yer. Çok da güzel. Ben defalarca yanından geçtim. Orayı sizin için görüntüleyeceğim bir gün. Bakacağız. Onu zaman gösterecek tabii. Arkadaşlar ben yürüyeceğim. Şu gelen kamyona bak arkadaş. Yani inadına mı geçiyorsunuz buradan ya? Oh! Sese bak, sese bak. Gördüğüm zaman içim gidiyor çünkü kullandım. Tabii böyle silo kamyonlar değil de remorklu kamyonlar kullandım. Ama tabii şimdi kullanamıyoruz artık. Her şeyin bir vakti zamanı varmış. O zaman zarfında her şeyi yapabildiğini yaptı insanoğlu. Yapamadığını yapamıyor tabii. Ama felek yine yapacağını yapıyor. Yağmur başladı yerlere dökülmeye. Damlalar damlalar damlıyor. Görüyorsunuz siyah noktalar yağmur damlaları. Enseme de düştü. En sinir olduğum bir olay yağmurlu havada tam ensemin ortasına, yani bir avcunun hedefi silahını hedefe doğrultup 12'ye kurşun atması gibi. Ya o kadar damladan bir tanesi geliyor ensemin tam ortasına düşüyor. Ona da çok gıcık kapıyorum ha. <laughs> Arkadaşlar bu ana yadigarı parkemizden tabii kurşun geçmiyor dediysek de ama yağmur suyu da geçmiyor demedik yani. Geçer. Niye geçer? Niyesini anlatayım ben size. Gitti. Evet. Aracımız gidiyor. Orada 4 tane demir var yanılmıyorsam. Şimdi onlardan birisini ya da ikisini sökecekler. Araç karşıya geçtikten sonra demiri tekrardan takacaklar. Elim ayağım da doğru durmuyor. Ki buraya harici araçlar girip çıkmasın diye. Şimdi ne demiştik? Yani kurşun geçmiyor dediysek yağmur suyu da geçmiyor demiştik. Aslında geçmiyor gerçekten. Göstereyim ben size. Bakıyorsunuz. Böyle. Üstünde saatlerce bekliyor. Fakat, fakat, fakat. Arkadaşlar gösterebilecek miyim? Nereden göstereyim? Allah Allah. Bakın burada dikiş izleri var. La var var da nasıl var ama. Aa, onu göstereceğim ben size arkadaşlar. Hah, dikiş izleri görüyorsunuz. Yağmur <laughs> bu ceketin üstünde yemin ediyorum saatlerce duruyor. Hiç hissetmiyorum. Fakat o dikiş izlerinin bulunduğu yerden, iğne deliklerinden, hani derler ya su akar izini bulur. Su akar argını yapar. Ya da argını bulur misali. Aynı böyle. Burası da bir ark arkadaşlar. Görüyorsunuz. Üzerimize gökyüzünden dökülen yağmur damlaları birikiyor, birikiyor, birikiyor. Bu sefer akmaya başlıyor. Dikişler olmasa direkt zaten yere dökülecek. Ama dikiş izlerinden böyle ufaktan içeri geçiyor. Fingir gidiyor bakın, fingir fingir, aman da aman da aman. Ben de bunlara hastayım. Yürüyüşüne bak, yürüyüşüne. Şerefsiz. Gitti. Neyse, sırf dikiş izlerinden, iğne deliklerinden su sızıyor içeriye. Kapşonu da taktım kafaya. Of, içeri fırın, dışarıdan bana ne? Gerçekten bana ne? Nasıl yapayım ben şimdi? Şöyle yapayım. Bakın arkadaşlar. Bayağı ama şaka maka değil. Bayağı rüzgar var. Size oradan belki çekimlerde görüntü hoş gelebilir. Ama bana da hiç hoş gelmiyor arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum. Çok felaket. Gökyüzü karanlık zaten. Ne oldu kardeş? He? Ne var orada? Bir şeylere benzetmeye çalışıyorum ama.
Seni beni bilmez kaküllü bulut. Neyse. Anlayan anladı ne demek istediğimi. Evet, şimdi ben yürüyorum aşağı doğru. Biraz evvelki yolun yarısından geri döndüm. Şu güzelliğe bak ya. Aslında bu <laughs> videoda farklı güzel gözüküyor burası. Canlı daha farklı güzel gözüküyor. Burada olmanızı isterim şu anda. Çekim yaparken benimle beraber ya ekrana bakarak yürürdünüz ya da <laughs> öyle bir bakış sergilerdiniz karşıya doğru ki çok müthiş bir görüntü var. Arkadaşlar ne diyeyim? Yok. Ben en iyisi eve gideyim. Bulgur pilavımı pişireyim. Kuru soğanımı elimle kırayım. Yufka ekmeği de yanıma alayım. Kaşık niyetine bir sumak yapa yapa canım bulgur pilavı istedi. Buyurun gelin sizinle beraber yiyelim diyeceğim de her biriniz farklı bir dağdasınız. Kimi nereden toplayayım ben bilmiyorum ki arkadaşlar ya. Ne? Uf. Yağmur damlaları biraz azaldı. Evet, saçlar maçlar da maşallah o biçim oldu. Zaten bir şey de kalmadı da. Neyse olsun. Kalan da bize yetiyor. Zaten keramet olsa <laughs> bitmezdi sağımızda solumuzda. Arkadaşlar biraz evvel videonun başında konusunu açtığım bir bitki vardı. Neydi o bitkinin adı? Ya bu kadar insan olmaz ya. Ha, ayı pençesi isimli bitkinin kendisini bulamadım. Bulmak için ormanların kenarlarını gezmem lazım. Onun için resmini göstereceğim size. Şu anda taşın üstündeki resmi gösterdiğim gibi resmini göstereceğim size. Onu artık ekranın, siz videomu seyrederken ekranın sağ köşesinde şurada bir ekran daha açılacak. O ekranın içinde o deve, pardon deve nereden çıktı şimdilik? Yani tuttu ufacık ayıyı kocaman deve yaptım ya. Helal olsun bana. Sen de bana bakma oradan. Bana kim bakıyor orada diyeyim size. Bakın. <laughs> Ya bunlar beni görünce bir duruyorlar. Bana bir bakıyorlar arkadaş. Yemin ediyorum sanki ben onların sahibiyim. Evet ya, çok tatlılar. Dediğim gibi sağ alt köşesinde onun fotoğrafını bulup göstereceğim. Sizinle paylaşacağım. İzlerseniz sevinirim o bölümü de. Aslında videoyu baştan sona izlerseniz sevinirim. Çünkü o tür bitkilerden, yani yetişen o tür bitkilerden lütfen uzak durun. Gördüğünüz zaman da sakın ha bu neymiş diye elinizi ayağınızı sürmeyin. Artık onun size bıraktığı hiçbir iz ömrünüzün son nefesine kadar vücut teninizden kayıp olmayacaktır.
Evet arkadaşlar, her nerede izleniyorsam, programdan sonra kimler nerede izleyecekse paylaştığım videoyu, herkese Yekdâhi TV'den saygılar, sevgiler, hürmetler sunuyorum. Herkes kendisine iyi baksın bu kötü havalarda. Şu anda karanlık gözüküyorum biliyorum. <laughs> Bugün de böyle olsun ama ellerim birazdan belli oluyor. Oynadıkları yani biraz olsun belli, belli oluyor. Bir dahaki videomda görüşmek, duyuşmak ümidiyle hoşça ve dostça kalıyorsunuz. Beğeni atmayı böyleydi değil mi? Böyle böyle işte böyle. Beğeni atmayı unutmuyorsunuz. İzlemeyi ve izletmeyi de unutmuyorsunuz. Yorum yazmayı kesinlikle ihmal etmiyorsunuz. Yazamıyorsunuz da. Yazamıyorsunuz, yazamıyorsunuz. Yorum belki yazamıyorsunuz. Vaktiniz yok, zamanınız alıyor. Ama bir nokta koyup yorum bölümüne gönderirseniz Yekdâhi TV'nin 3 kişiye 5 kişiye daha ulaşmasını sağlamak için yardımda olacaksınız. Yardımcı olacaksınız. Haydi görüşürüz. Kusura bakmayın, benden bu kadar. Ben kaçar.